Ya da 5 senelik bir STK tecrübem oldu. Bu süreçte yaşadıklarımı, daha doğrusu gözlemlerimi ve bunun neticesinde ne yapmamız gerektiğini söylemek istiyorum. Şimdi bir örnekle başlayacağım. Üniversitede bir hocam bir örnek vermişti. Bir ülkeden bahsetmişti. Demişti ki bu ülke elçilik açtığı zaman bu elçiliğin yanında sağında solunda bir heykel olur demişti. İşte bir saldırı olacağı zaman bu heykel elçiliğe ait olduğu için, daha erişilebilir olduğu için ilk öfkeyi, ilk tepki oraya versinler diye böyle bir taktik geliştirmişti bu. Ülke yanlış değilsem Amerika'dan bahsetmişti ama tam hatırlayamadım şu an. Bizim halimiz de biraz bunun gibi. Yani biz ikinci eylemlerle asıl amacı ıskalıyormuşuz gibi, kaçırıyormuşuz gibi geliyor. Yani bu her STK'nın kendince bir çabası var. Yani önemsiz değil ama asıl yapmamız gerekeni gölgeliyormuş gibi oluyor. Ben şimdi bunu bir tek 6 Şubat'ta, Allah bir daha yaşatmasın, ondan sonra yapılanlar, bir de Marş Gaza'da, Mısır'a giderken bu iki noktada gerçekten böyle amaca yönelik, çözüme yönelik bir şey yapıyormuş gibi hissettim. Ve hatta bu süreçte hepimiz pratikte bir şey deneyimledik aslında. Yani fark ettik ya da fark etmedik bilmiyorum. Normalde bir araya gelemeyecek insanlar ya da bir araya gelebilecek uygun eylemi bulamayan insanlar bu Marş Gaza'yla, vicdan gemisiyle ya da Sumud ile bir araya geldiler. Bu bizi aslında doğal olarak bir araya getirdi ve iyileştirme sürecine gittik. Bugün burada toplanıyorsak aslında bu da onun bir sonucu. Yani her STK kendi çatısı altında çaba veriyor. Herkes işte kendi kardeşiyle omuz omuza yol yürüyor. İster istemez kendi aralarında duygusal bir bağ oluşuyor. Aynı çatı altında aynı bedeli ödeyen insanlar doğal olarak duygusal bir bağ geliştiriyor ve diğerleri kaçınılmaz olarak ikinci sınıf insan muamelesi görüyor. Yani kötü anlamda değil ama doğal olarak bu bu şekilde gelişiyor. Bizim de aynı çatı altında aynı bedeli ödeyeceğimiz amaca yönelik gerçek eylemlerin sayısını arttırmamız lazım. Sumud bunlardan biriydi mesela. Ben şu anda yapılabilecek asıl eylemin Gazze'de olmak, Gazze'nin imar çalışmalarına siviller olarak doğrudan katılım sağlamak olduğunu düşünüyorum. Yani çadır, sıcak yemek gibi değil de yani altyapısı olan, sığınakları olan, ciddi konutların inşaatları, imarları, bunlara katkı sağlayabiliriz. Global olarak böyle bir şey örgütleyebiliriz. Zaten hali hazırda elimizde dinamikler var. Avrupa ile olan ilişkiler, bu STK'larımızın yavaş yavaş bir araya geliyor oluşu. Bu dinamikler var elimizde. Şimdi anlaşma süreciyle aslında bunları kaybetmenin eşiğine geldik. Çünkü her şey normalleşmeye başladı. Yani aslında sizler bunu fark etmişsiniz. Bu kongreyi icra etmeniz bunu gösteriyor. Bu konuda da gerçekten yürekten teşekkür ediyorum. Yani olay soğumadan bir şeyleri yapabilmek adına, adım atabilmek adına Bu sorumluluğu üstlenmişsiniz. Şimdi bizim dediğim gibi asıl amaç etrafında yol almamız gerekiyor. Tabii bu asıl amacı yürütecek bir de bir üst çatıya ihtiyacımız var. Şimdi her STK kıymetli, hepsinin farklı kabiliyeti var. Ama tabii bu akışı aslında doğal varoluşumuzu doğru yönlendirmek, bu kabiliyetlerimizi doğru yönlendirmek için bir üst çatı kurup belki her STK'nın akreditasyonu mu diyeyim ya da taahhütü mü diyeyim, bir şekilde bir entegrasyonunu en azından o amaca yönelik birinci eylemlerde bu taahhütü almayı sağlamalıyız. Bu birlikteliğimiz tabii ekonomik sorunlarımızı da çözecek diye düşünüyorum. Mısır'da İngiltere'den gelen bir ekiple konuşurken onlar daha önce işte Gaziantep'e geldiklerinden, Türkiye'nin başka şehirlerine geldiklerinden, insani çalışmalara katıldıklarından bahsettiler. Yani biraz muhabbet ettik. Onların gerçekten o ekonomik özgürlüklerine insan imreniyor. Şimdi biz bizim ülkemizde adım atarken ister istemez arka planda böyle ekonomik kaygılarımız oluyor. Yani Siyonizmin bizden istediği bu zaten. Hani ekonomik bir kıtlığın içinde ol, güç kanaat geçin ve hiçbir şey yapmaya dermanın kalmasın. Ya bizim bir araya gelişimiz, STK'ların bir araya gelişi, bir akredite oluşu, belki ortak bir bütçe oluşturması bu soruna da çözüm üretecektir diye düşünüyorum. Tabii de şu an her şey artık global olmaya başladı. Dünya küçük, hemen iletişim kurabiliyoruz. Bu süreçte de Avrupa bir şey başlattı. Biz de buna entegre olduk. Yani bunu kaybetmeyelim. Dediğim gibi bu elimizde olan dinamikleri şu an asla kaybetmemeliyiz. Bunları doğrudan eyleme dönüştürüp yine birlikteliğimizi sağlamalıyız. Belki bizim gençlerimiz oraya gitmeli, onların insan yardım çalışmalarına katılmalı. Yani ilişkilerimizi bu şekilde de yönetebiliriz ama asıl mevzu şu an Gazze bu anlaşma süreciyle emlak simsarlarının ya da işte gayrimenkul simsarlarının gözü orada. Şu an oraya böyle bir lüks, bir konfor kazandırma hedefindeler diye düşünüyorum. Bizim siviller olarak orada daimi ofis mi olur artık nasıl olur bilmiyorum. Hani bir şekilde oranın imar çalışmalarına katkı sağlamalıyız diye düşünüyorum. Bu süreç doğal olarak bizi birbirimize yakınlaştıracak. Doğal olarak bu aramızdaki sorunları çözecektir. Onun haricinde böyle belki akademik bir seviyeye taşımanın bile bir gereği yok. Yani gerçekten hani eylem halinde olmalıyız. Hatta ben metnimi hazırlarken İbrahim Hocam bahsettiği aynı örnek benim de aklıma geldi. Ensar ve muhacir birbiriyle tartıştığı zaman Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem onları direkt harekete yönlendirdi. Yani bu onları iyileştirdi aslında. Biz bunu pratikte deneyimledik. İşe yaradığını gördük.
Evet, toparlayalım.
Biz hareket halinde olduğumuz için bir araya geldik. Herkes bu çalışmalara katılmak istedi. Şu an STK'lar yan yana bir yol almaya çalışıyoruz. Bu dinamiklerimizi kaybetmeden bir form kazanmalı ve birinci eyleme yönelik bir adım atmalıyız. Bu şekilde.
Eyvallah hocam, teşekkür ediyoruz. Yani kongreden alınacak çıktılar ve sonuçlar itibariyle tekrar hatırlatayım. Yani katılımcılarımızdan birer ikişer cümle önerileri istiyoruz ki Çalıştay'da karar ve sonuç bildirgesinde bunları değerlendirelim. Yani sizin bahsettiğiniz o üst çatıya dair birkaç katılımcımızdan da benzer öneriler gelmişti. O kanaatlerinizi bize yazılı olarak bildirmeniz güzel olur inşallah. Şükrü Hüseyin Hocam, Şükrü Hüseyinoğlu Hocam'la beraber devam edelim inşallah.
Bismillahirrahmanirrahim.